Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bye.
Bak Zehroş.
Hello. Bye.
<laughs> Bugün inşallah arı bölümünü geçeceğiz.
Bölümü yok ki.
Arı bölümü var. Yapamadık ya. Gel bakalım. Gel bakalım. Nerede kaldığımıza bakalım. Gel istersen.
Ben bakacağım.
Gel bakalım.
Ben bakacağım.
Tamam bak şöyle bundan da bakabiliriz. Gidiyor mu öyle? Bak gidiyor. Bas sola sola. Heh. Dur dur dur.
Hmm.
Hmm. Bas. Evet burada kaldık işte. Bu arı bölümü. Gel bakalım. Baş... Ne istiyordu bizden? Ne diyordu? Şimdi bu kızgın hocanın bir kargosu var. O gelmemiş. Onu arıyor. Gel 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 getir diye. Biz şunları da alalım mı? Lazım oluyor sonra bize. Kargo geliyor. O kargoyu eve götürüyor. Ondan sonra biz de arı kovanı bulacağız. O kovanı alacağız. Kargo poşet şeyini keseceğiz, kutusunu. Onun içine arı kovanını yerleştireceğiz. Böylece açacak ve herhalde arılar sokacak kızgın hocayı. Ha? Hadi gidelim bakalım. Ama önce bizim o arıyı tutmak için şey lazım bize Zehroş.
Eldiven.
Nereden bildin? Hani ne, ne için almıştık? Örümcek için almıştık ya. O eldiveni bulmamız lazım önce. O neredeydi?
Tahmin etmiştim.
Tahmin ettin mi? Sana aferin sana be.
Eldiven dedim.
Doğru söyledin biliyor musun? Ama neredeydi o eldiven işte acaba? Ha bir dakika, o yukarıdaydı. Yukarı kattaydı değil mi? Biz onu yukarı kattan almıştık. O zaman gel şu yukarı çıkalım. Sağdan mı? Kız söyleme, herkese bilmesin. Biz bulalım evet. Olur mu? Biz onu buradan almıştık ya. Örümcek zamanında buradan almıştık herhalde. Yine buradadır bence. Spor salonuna geldik. Spor salonu. Allah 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 Allah. Ve Zehroş kaçırttı bizi. <laughs> Bakalım yukarıda mı? Aşağı geliyor. Biz de yukarı gidelim. Boş ver. <laughs> Zehroş sayende kurtardık kız. Maşallah öyle bir çığlık attı ki. Hoca korktu.
<laughs>
<laughs> Vallahi hoca korktu. Hoca korktu. Hoca korktu, herkes korktu.
Ayşe bu kadar bağlamaz.
Ne?
Ayşe bu kadar bağlamaz.
Bağıramaz mı?
<laughs>
Gel bakalım şu eldiveni bir bulalım şimdi. Tamam mı? Eldiveni nereye saklı?
Baba, onun soyadı Ayşe Deniz mi?
Galiba iki adı var işte. Bir Ayşe bir de Deniz. Ama soyadını bilmiyorum. Size söylerler orada. Burada da olabilir mi?
Soyadı da Ayşe Deniz'dir ya.
Olabilir olur. Bu ne? Mavi anahtar. Biz mavi anahtarı da alalım ya. Sonra lazım oluyor. Kapı mapı açacak oluyoruz. Açamıyoruz değil mi Zehroş?
Evet.
Bu, ah geliyor bu yine. Haydi kız. Allah seni bildiği gibi yapsın. İlk kez, ilk sefer hemen yakaladı bizi ya. Tın tın tın.
Dın dın.
Tih.
Dın dın dın.
Bunu alalım bari, yara bandı. Şey yara bandı diyorum. Koli bandı. Zehroş sen bizim koli bantlarını ne yaptın?
<laughs>
He? <laughs> Hepsini bitirmişsin. He?
Yo.
Vallahi bitirmişsin kız. Zehroş şimdi ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Resimleri yapıyor yapıyor. Duvarlara yapıştırıyor. Ama çok güzel oluyor değil mi Zehroş? Evet, kargomuz geldi. Ha, bu arada duvarlara neyle yapıştırıyor? Tabii bizim koli bantlarımızla yapıştırıyor. Hatta bir de kağıt bandımız vardı Zehroş. Onunla da sanki yapıştırmışsın. Hı?
Neyle yapıştırayım? Pilitle mi yapıştırayım?
Yok sakın ha, piritle yapıştırma, tamam. Karton en azından onlar şey çıkıyor. Pirit iz kalır, tamam mı? Onlarla yapma. Biz şu eldiveni nereden bulacağız? Hadi gel bakalım. Eldivenimizi bulacağız. Eldiveni bulacağız ve
Gördüm.
girdi mi? Aa Zehroş. Be. Öyle girmek mi olur?
Gördüm.
Hadi şunu da alalım bari. Koli bandımız oldu bir tane daha.
<laughs>
Hoca orada, hoca orada. Kaç. Dur, dur, dur. Çaktırma. Kaç, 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 kaç. Hadi hoca in aşağıda biz de bir şu eldiveni... Aman hoca. Kız korktu hoca. Hoca bile korktu. Aa bu terasa çıkıyor mu? Hani çıkmıyordu. Terasa çıktı, bizi yakaladı ya. Aa Zehroş. E bu demek ki eldiven yukarıda ki bu bize izin vermiyor. Biz nasıl çıkacağız oraya? Tın tın tın.
Dön.
Nasıl çıkacağız yukarı kız? Aa, niye biliyor musun? O kadar cips yersen karnın ağrır kız. Çok cips yeme. Arkadaşlar siz de çok cips yemeyin, tamam mı? Ama Zehroş bak Zehroş.
Bir.
Zehroş her zaman yemiyor. Sadece böyle biz oyun oynarken falan azıcık. Değil mi Zehroş? Normalde yemez çünkü. Tatlı da şeker de bir de çikolata da çok yemiyorsun değil mi Zehroş? Yani her şey kararınca güzel değil mi? Şimdi biz bu eldiveni nereden bulacağız? Bodrum katta olabilir mi? Ama biz yukarıda bulmuştuk örümcek zamanında ya, değil mi Zehroş? Hı? Sen hatırlıyorsun değil mi onu? Bodrum kata inelim mi acaba ya? Ama orada yoktu be. Ta bu şeyde şeyde. Üst katta Zehroş yine. Üst katta da hoca hiç aşağı inmiyor ki.
Aa.
Aa Zehroş. Ne yapmışsın onun ucunu? Yemişsin yemişsin. Onun ucunu bile yemişsin kız.
Tut.
Tuttum.
Bakayım.
Tuttum bakayım. Şundan bir şuraya aç, açalım gel.
Ee, o çok kapatmışsın ya.
Dur öyle açılmıyor. O çevirmeli. Heh.
Açtım.
Tamam.
<laughs> Ver şimdi şunu.
Al bakalım. Al al al. Al. Sen de mi tuzak yapıyorsun? Bak ben de bu hocaya tuzak yapacağım.
Yani
Şuraya koyayım ki şunu yakalansın bari.
yavaşlatır.
Biz şu şeye gidelim bari.
Daha önce sen takmıştın bunu.
Gel. Neyi? E, taktım. Sen takamadın, beceremedin.
Hmm.
Olmadı mı? Ya, ya ver çünkü niye olmadı biliyor musun?
Yo, beceremedim.
Burasını yemişsin.
Ama sen oradan takmadın.
Burasını da yemişsin. <laughs> Ben buradan taktım abi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim Zehroş. O nasıl içtin kız suyu? <laughs> Döktün ya hep. Döktün ya. Döktün. <laughs> Dur dur sil şunu sil.
<laughs>
Sil. Var mı peçeten? Hı, dikkat et. Evet. Bir tane kilit açma alıyoruz. Şimdi hocamızın aşağıda oyalarsak biz de yukarı çıkıp eldiveni alabiliriz. Eldivenin yerini biliyoruz artık. Evet, eldivenin yerini biliyoruz.
Ana.
Zehroş onları bence kenarıya koy artık.
Ama yiyecektim.
Hadi. Tamam, ben sana yenisini getiririm şimdi. Tamam mı? Heh, şu eldiveni bulalım önce. Gel bakalım. Ondan sonra yeni güzelini alalım.
Ne güzel.
Haydi kız. Aman hep yakalandık ya. Hep yakalandık. Böyle böyle yaptı bize. Böyle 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 böyle. Bir tane de öptü bize.
Ya öpmedim.
Öpmedi mi? Hep sallıyor bizi, öpmüyor. Hadi devam edelim.
Ya ben koyuyorum ya.
Koy hadi koy. Senin yüzünden yakaladım zaten. Gel.
Benim yüzümden değil.
Senin yüzünden senin gel gel.
Yo yo.
Gel senin yüzünden bir de böyle oynayalım. Gel gel.
<laughs>
Gel. <laughs> Yapma onları yapma. Hı. Hadi götür bizi. Götür şimdi dur. Bekle.
Bilmiyorum.
Bekle. Önce bir kargo gelsin ondan sonra. Götür bakayım. Hadi götür. Üste götür bizi. Döneceğiz şimdi. Tamam mı? Hı.
Ben, ben dümdüz gidiyorum.
Tamam. Aferin sana. Evet şimdi dümdüz gidiyoruz. Bir bekle şimdi. Bekle. Bekle. Heh, dur.
Bekledim.
Şurayı da açalım. Hadi devam et şimdi. Devam etmiyor. O müzik odasında. O müzik yapıyor. Oo, görüyor musun hareketleri? <laughs> Hareketlere bak. Yürü yürü sen. Sen yürü yürü o müzik odasında. Dur bekle. Heh, şurayı da açalım. Bekle. Kız kendimizi gör.
Ay.
Bir dur bakalım şimdi. O ne yapacak ona göre. Dur bekleyelim bakalım nereye gidiyor. Tamam mı? O nereye gittiğini bir görelim. Ondan sonra.
Yukarıda.
Yukarıda mı hala?
Yukarıda.
Şu kapıyı açacağım ama sonra bize saldırıyor ya. Kendimize bakalım yine. Korkma.
Ah!
Aa! <laughs> Nerede acaba? Nerede acaba?
Gel bakalım. Gel bakalım bakalım. Allah! <laughs>
<laughs>
Kız. Şu bir aşağı inmedi ya. Bir aşağı inmedi, inmedi, inmedi ya. <laughs> Ya hep yakalanıyoruz Zehroş ya.
Oh, ne yapacağım? Bir şey yap.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın Zehroş? He? Aha. <laughs> Sen kızgın hoca mısın? He? Sen kızgın hoca mısın? Miss T misin sen? Tamam hadi. Gel. <laughs> Gel gel. Hmm, tamam kızgın hoca gel. Hadi şimdi eldiveni alacağız yukarıdan gel. Ya daha eldiveni alacağız. Yukarıya çıkıp arı kovanını alacağız. Arı kovanına gidip kutuya atacağız ya. Daha çok işimiz var. Hadi gel bakalım.
yirmi tane işi var.
yirmi tane işimiz var ama hiçbirini yapamadık daha. Gel. Niye böyle oldu ya? Beceremedim.
Gözüme elimi soktum.
Sokma. Üfleyeyim gel. Zehroş sen spor salonunu çok seviyordun ya.
Ben de soktum.
Haydi biz de inadına gidiyoruz hocanın yanına ya. O zaman öteki taraftan çıkacağız ha.
He?
Mutfağın tarafından çıkalım biz ya. Bu ne ya?
<laughs>
Devam devam hocayı yakalıyoruz ya.
Dur şey yaptım.
Sen de keyif alıyorsun ha. Gel. Miss T gel Miss T. Sen Miss Z'sin.
Şimdi şimdi.
<laughs>
K'sün sen de.
Neyim ben?
K.
K mi? Sen K'yi ne zaman öğrendin kız? <laughs>
Ya da C.
C. Benim adım ne?
Z.
C mi benim adım? <laughs> Hadi gel bakalım. Hadi gidelim. Hadi gidelim şimdi. Artık biz mutfaktan gidelim Zehroş. Çünkü buradan bayağı gidemiyoruz yani. Hatta şu camdan gireceğim ben ya. Niye mutfaktan gidiyoruz ki? Buradan girelim gel hadi. Zehroş.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Zehroş kim ya?
Arı yapıyor.
Arı mı yapıyor? Daha arıyı yakalamadık ya. Oh tıs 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 tıs. Heh. Hoca oynarken biz de şuradan hop. Hop dik. Yok kız dur. Ah, dur. Sen de bizi korkutma. Nerede o? Hadi gidelim. Kız kaç. Kaç bu sefer kaçtı. Artık yeter ya. Yeter yemin ediyorum yeter. Kaçacağız. Kaçacağız yakalanmayacağız. <laughs> Nerede kapı? Çabuk. Zehroş. <laughs> Arkamızdan geliyor.
Şey.
Aşağı iniyorum. Nereye çıkacağım buradan? Kapı kilitli orada. Üf. Yorulduk.
Uf.
Eh!
Vallahi iyi kaçtık ha Zehroş.
Ona hakine.
Geliyor şimdi, nereye geliyor acaba? Mutfağa mı gidiyor şey mi? Dur bakayım, mutfağa giderse biz de buradan çıkarız yukarıya hemen. Eldiveni alırız. Eldiveni alıp dışarı çıkacağız. Dışarıdan daha çatıya çıkacağız. Merdiven bulmamız lazım. Bu galiba mutfağa gitti. Hadi gel. Hadi şimdi yukarı. Hemen yukarı Zehroş. Hadi yukarı yukarı yukarı. Ona yakalanmadan yukarıya hadi. Burada eldiven neredeydi kız? Şurada mıydı? Bu değil. Bunun ötesi miydi? Yok, bu da değil. Ee, burası o zaman.
Orası da boyum.
Burası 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 Zehroş. Heh, o dışarı çıktı. Hadi. Eldiveni bulduk. Evet. Hemen şu şeyden dışarı çıkacağız biz şimdi. Ee, spor salonunun olduğu yerden.
Kov.
Spor salonunun olduğu yerden. Hayır. Gel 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 gel.
Kovayı alacağız.
Bir şeyi hmm, arı kovanını alacağız. Arı kovanını.
Arın kovanını alacağız.
Evet, sen hiç arı kovanı gördün mü?
O kutu.
Bir dakika ya, bizim şey nerede eldiven? Eldiveni almadık mı kızım biz? Hayır ya, olamaz. Yine mi? Tamam o zaman. Dur, ben eldiveni alacağım. Bir saniye bekle bakayım. Bir saniye. Yine yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi? E biz burada eldiveni aldık. Kız eldiven nerede? Allah Allah.
Yoksa düşürdük mü?
Dur ya, dur, şu çıkıyor Zehroş, dur.
Yoksa düşürdük mü?
Hayır Zehroş. Aldık biz eldiveni.
Yere mi düşürdün?
Hayır. Sen gördün mü yerde? Yok. Geliyor arkamızdan yine. Zehroş, kaçmamız şart. Artık yeter. Artık yeter ve biz kaçacağız artık senden hoca. Hoca kaçacağız artık. Gına geldi bize yani. Gına geldi. Heh, spor salonu. Ve şimdi çıkıyoruz. Zehroş bu yukarılarda.
Eldiveni almadın.
Bak arı, arı nerede biliyor musun kovan? Bak şurada. Gördün mü? Biz şimdi şunu alacağız. Bak şimdi gel. Şuraya koyacağız, tamam mı? Nasıl koyacağız ama bilmiyorum. Koyalım da. Ne oldu merdiven? Merdiven nereye gitti kız?
Eldiven gidiyor.
Aa, düştü ya merdiven. <laughs> Tüh Allah.
Ay düştük ya.
Düştük de olay gelemedi ama. <laughs> Allah'tan. Aa, geliyor.
Neden gördün?
Gördü bizi. Ha, eldiven elimizdeymiş Zehroş. Bak hala geliyor ya. Allah Allah. Olacak ama bu sefer olacak. Ha, gelmiyormuş. Geliyor mu? Geliyor mu gelmiyor mu?
Geliyor.
Hmm, kapıya çıkmaz herhalde. Çıktı be. Ayıp be hoca be. Hadi yürü.
Evimize gidelim.
Gel hadi evimize gidelim. Hadi evimize gidelim. Hoca, hoca hadi yürü hoca. Artık yeter hoca. Tamam, merdiveni aşağı attık da o merdiveni yukarı çatıya dayamamız lazım. Nasıl yapacağız kız onu?
He? Merdiveni biz aldık aşağı aldık.
Tın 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 gidiyorsun sen de.
Tıntın hoca ya. Bir de kızgın hocaymış. Sen Tıntın hocasın ya anca.
Sen tın tın hocasın anca.
Tıntın hoca bu ya. Hadi hoca ya.
Tın tın hoca.
Heh girdi.
Haydi hoca.
Hala girdim diyor. Heh, şunu alacağız şimdi merdiveni. Gel bakalım. Heh.
Bu buraya nasıl merdiven koydun?
Vallahi oradan attık oraya geldi kız. Ben de anlamadım ki nasıl gitti.
Nasıl koydun?
Vallahi ben de anlamadım. Dur bakayım buraya nasıl koyacağız bunu? Böyle dayanıyor mu buraya?
Nasıl?
Ha, buraya böyle bırakabiliyor musun? Nereye gitti o?
Nereye? Oğlum.
Kız merdiven ne oldu?
Ben ne
Nerede bizim merdiven?
Merdiven.
Haydi. E nereye gitti kız? Zehroş bizim merdiven ne oldu?
Merdiven mi?
<laughs> Merdivenimiz ne oldu? Sen görüyor musun merdiveni? Ha buraya gelmiş.
Yuh artık.
Hayret bir şey ya.
Yuh, yuh artık sana.
Gerçekten yok yani. Hoca da geliyor. Allah seni kahretmesin. Dur bahçeye geliyor ya. Zehroş. Çaktırmadan oraya nasıl geçeceğiz kız? Dur şu ağacın arkasına bekleyelim, görmez beni. Eğilebiliyor muyuz? Eğilelim bakalım. Hocanın da gezintiye çıkacağı tuttu ya. Hocanın da gezintiye çıkacağı tuttu ya. Bir çekil hoca ya. Tıntın hoca.
Tın tın hoca.
Tın tın. Tın tın.
Tın tın.
Tın tın tın.
Tın tın tın.
Hoca, hadi hoca. Hadi hoca, çok yavaşsın. Heh. Hadi bakalım.
Hadi hoca çok yavaşsın.
Hadi bakalım. Daha bir de bunu oraya koyacağız.
Baba takamıyorum.
Oradan. Dur dur. Sen onu takamıyorsun. Biz merdiveni yerine koyamadık kız. Dur bak.
<laughs>
Nasıl oluyor bu anlamadım ki. Şimdi bunu buraya koyunca böyle e, atıyor bunu ya. Aa, ama bu artık can sıkıcı oldu ya. Biz bu merdiveni oraya dayayamadık ki. Hayret bir şey ya. Nasıl oluyormuş ki o? Nereye gitti yine merdiven Zehroş? Bu sefer orada da yok ha. Şu mu? Yo. Aa. Bir tane merdiveni bulamadık ya.
Hayret.
Hoca da parti yapıyor. Hoca parti yapar tabii ya. Bizim gibiler varken değil mi? Kız merdiveni de kaybettik ya. Hayret bir şey ya. Çatıya nasıl çıkacağız ya? Şuradan mı çıkacağız? Hayret bir şey ya. Merdiven de gitti görüyor musun? Sen görüyor musun merdiven? Yok.
Nerede?
Belki oradan çıkıyor.
Hayır canım, orada merdiven yok ki. Arkada vardı, o zaman gidelim onu alalım bari.
Hı?
Arkada merdiven vardı, onu alalım bari. Böyle saçma şey mi olur ya? Bizim bir tane merdivenimiz var, onu da kaybettik yani. Hadi çık. Çıkmıyor mu buradan böyle? Çıkmıyor mu? Zero. <laughs> Zero. Hayret bir şey. <laughs> Merdivenimiz gitti. Gitti gitti gitti.
Benim de üstüne geçti.
Senin de bardak gitti. He? Ha, şuna abi Zehroş. Bir dakika, burada da arı kovanı var. Bunu alalım. Evet bak burada da varmış. Hadi gel. Bunu alalım.
Aman.
Gel gel bunu alalım.
Dışarı dış, dışarı gazeteye tuttum.
Heh. E, tamam.
Ya limon suyu sıkayım.
Bak yine gitti ya merdiven.
Limon suyu sıktım.
Zehroş. Yapma kız, dur. Sen de düşman gibisin ha.
Sıktım. Limon suyu sıktım.
İyi abi. Bizim merdivene bakıyorum. Sen de bana limon suyu sıkıyorsun. Bunu nasıl alacağız ya? Oo. Ben anlamadım ki bunu. Zehroş.
<laughs>
Bunu nasıl alacağız ya?
Bak şeyde çatıda da var.
E çatıdakini alamadık da bizim merdiveni tutuyoruz. Ha bir dakika. Merdiveni buraya mı atıyor acaba Zehroş? Olabilir mi öyle bir şey? Bence olmaz ama. Sence olabilir mi? Yok.
O hoca geliyor.
Hoca geliyor da bizim merdiven yok. Merdiven. Zehroş. Merdiven nerede? Hoca geliyor ama bizde merdiven yok. Nasıl olacak? Testere falan var mı? Keselim mi? E bizim merdiven ne, nereye gitti ya? Ben anlamadım ki. Ha bak merdivene bak. Merdivene nereye atmış?
Oh, nereye attın?
<laughs> Nasıl yaptı ya bunu?
<laughs> Yaptım burada.
Vallahi ben de anlamadım ki.
<laughs> Pes!
Vallahi pes yani.
<laughs> Nasıl attın? Pes!
Şuraya mı koyacağız?
Pes!
Evet. Bak şuraya bırakacağız ama. Yok. Nasıl bunu böyle yapacağız ya? Buraya koyuyorum işte, tamam. Yukarıya çık. Çıkmıyor. Böyle yapsam olmuyor. Hı? Bak şimdi. Bunu buraya bıraksan altmış oluyorsun. Böyle yaparsan da gidiyor. Nasıl olacak ben anlamadım Zehroş. Nasıl çıkacağız merdiven? Hayret bir şey ya.
Hı? Merdiven nereye gitti sence yine? Gel bakalım, ne saçma sapan bir yerde duruyor.
<laughs>
<laughs> Kesin. Bak dönelim bak. Kesin ağacın bir yerin tepesindedir.
Evet. Kes.
Uzaktan mı bırakacağız acaba onu? Şuraya falan mı attı? Yok.
<laughs>
<laughs> Sen görüyor musun nerede? Hiçbir yerde yok şimdi.
Ya.
He? Hayır. Aa, ta nereye atmış? Gel gel.
Nereye atmış?
Ta görmedim bak şey havuzun öteki tarafına. Nasıl atıyorsa oraya.
<laughs>
Hayır, bunu buraya atması da komik yani. Tamam, bunu alıyoruz.
Yuh baba. Sana yuh.
Gerçek Allah geldi şimdi, hoca geldi, görüyor musun? Üf. Bak bakayım arı kovanı göreceğim diyor. Görürsen haber ver. Çatılara bak. Tepelere bak. Ağaçlara bak.
<laughs>
He? Ağaçlarda arı var mı?
Yok.
Yok mu? Yok, burada var. Bunu da alamadık. Bunu da alamadık işte. Şunu şuraya dayayamadık yani. Ben anlamadım ki. Koyuyor. He. Tamam.
Koydun.
Yo, olmuyor kızım. Baksana gidiyor. Yine düşüyor yani. Ben anlamadım ki onu. Bak şimdi alıyorum. Bak gel. Bak buraya getirdim. Şimdi ne yapacağız anlamadım.
Uzağa git.
He?
Uzağa git.
Uzaktan mı bırakalım diyorsun? He? Ama uzak, çok uzak o da.
Bırak.
Böyle dayaması lazım.
Bırak.
Şimdi böyle yapıp bıraksak bu sefer atıyor onu. Şimdi attı kim bilir nereye, görüyor musun? Hayret bir şey ya. Gerçekten bu saçma bir şey oldu şimdi. Kim bir de attığı yerin alakası yok yani. Baksana nerede, nerede şu an mesela bu merdiven? Hiç alakasız bir yerde. Bir tane merdiven.
Ben yine açıyorum.
He?
Yine açtım.
Ağaçta mıdır? Nerede ağaçta? Tüh. Öteki merdiven de gitti, ben sana diyeyim. Bizim şimdi başka merdivenimiz yok. He? Tamam. Hadi o zaman. Şey yapalım Zehroş. Ee, merdiven bırakmayı öğrenelim, öyle oynayalım o zaman. Değil mi? Çünkü bunu yapamadık. Merdiven bırakmayı bilmiyoruz. Merdiven işini çözmemiz lazım. Merdivenden <laughs> sonra anca oynayabiliriz, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Hadi o zaman görüşmek üzere diyelim. Biz merdiven işini çözmemiz lazım. Merdiveni dayayamadıktan sonra bir yere, çünkü bal alamayacağız.
Evet.
Ama eldivenin yerini biliyoruz. Balın yerini biliyoruz.
Balıyor mu?
Merdiveni de bal, bal. Arı kovanın yerini biliyoruz ama sadece nasıl alacağımızı bilmiyoruz. Onu da öğreneceğiz.
<laughs> Teşekkürler.
Görüşmek üzere.